Sosyalist Eşitlik Partisi'nin mitingine hepiniz hoş geldiniz. Partimiz S G P, diğer ülkelerdeki kardeş parti ve gruplarla birlikte emperyalist savaşa, soykırıma ve faşizme karşı sosyalist bir program temelinde mücadele yürütüyor. Dünya çapında tüm işçileri bu program çerçevesinde birleşmeye çağırıyoruz. Bu vesileyle üyesi olduğum Türkiye'deki Sosyalist Eşitlik Grubu'nun devrimci selamlarını sizlere iletmekten onur duyuyorum. on sekiz Mayıs'ta yine bu meydanda gerçekleş-, gerçekleştirilen S G P mitinginde emperyalist devletler tarafından yönlendirilen Siyonist saldırganlığın sadece Gazze, Gazze şeridi ile sınırlı kalmayacağını belirtmiştik. Şansölye Scholz ve A B D Başkanı Biden'ın Filistinlilere karşı yürütülen imha savaşını Hizbullah'a, Suriye'ye, İran'a karşı çok daha kapsamlı bir savaşın ön koşulu ol-, olarak gördüklerini ifade etmiştik. O günden bu yana soykırımcı İsrail ordusu iş-, işgal altındaki Batı Şeria'ya son yirmi yılın en büyük saldırılarını düzenledi. Bu saldırılarda şehirleri, kampları harabeye dönüştürdü. Ardından Siyonist rejim Lübnan genelinde düzenlediği hava saldırılarında yüzlerce sivili kaydı-, katletti ve Güney Lübnan'a bir kara hareketi başlattı. Sadece Nasrallah'ı hedef alan bombardımanda üç yüzden fazla sivil, kadın, erkek, çocuk yaşamını yitirdi. Bu uluslararası savaş yasalarının açık bir ihlalidir. Netanyahu ve onu destekleyen Biden ve Scholz yargılanmak zorundadırlar. Emperyalizmin Orta Doğu'daki Siyonist vekil gücü Lübnan'ı bombalıyor, Beka Vadisi'ni, Suriye'yi, Yemen'i ve Gazze'yi bombalıyor, taş üstünde taş bırakmıyor, çocuk, kadın, erkek hiç fark etmeden herkesi katlediyor. Buna rağmen Şansölye Scholz, Hizbullah ve İran'a çağrı yapıyor. İsrail'e yönelik saldırıları derhal durdurun diyor. Bu gerçeklerin çarpıtılmasıdır. Orta Doğu'daki savaş İsrail tarafından kışkırtılıyor. Ve bu savaş durdurulmadığı takdirde yüz binlerce insanın hayatına mal olacak. Bu nedenle emperyalistlerin vekil gücü olan Siyonist ordunun Orta Doğu'daki savaş eylemlerinin derhal durdurulması gerektiğini savunuyoruz. Tüm İsrail askerleri terhis edilsin. İsrail ordusu Lübnan, Gazze ve Batı Şeria'dan çekilsin. A B D ve diğer tüm emperyalist güçlerin orduları Orta Doğu'yu terk etsin. İsrail ve hamisi A B D gerilimi tırmandıran eylemlerle İran'ı sürekli olarak provoke ediyor. Amaçları İran'ı kendilerine karşı sert bir tepki vermeye zorlayarak acımasız bir saldırı başlatmak için bir bahane yaratmaktır.
Bu yılın başında İsrail, Şam'da yedi devir, İran devrim muhafızı mensubunu suikastla öldürdü. Ayrıca ta, Tahran'ı ziyaret eden Hamas'ın siyasi lideri Haniye'yi hedef alarak öldürdü. Bu suikast, suikastlar İran rejimini aşağılamak ve zayıflatmak amacını taşıyordu. İran rejimi ise A B D ve İsrail'in bu provokasyonlarına defalarca soğukkanlı bir şekilde karşılık verdi. Örneğin Kasım Süleymaniye'nin iki bin yirmide öldürülmesine kayda, kayda değer bir tepki vermedi. İran, bilim insanlarının suikastine ve son olarak Tahran'da gerçekleşen bir İsrail bombardımanına da göz yumdu. İran egemen sınıfı emperyalist güçlere karşı uzlaşmacı bir tutum takındı. Ancak bu uzlaştırıcı çabalar başarısız oldu. Şimdi ise İran rejimi direnme ve misilleme yapma konusunda giderek artan bir baskının altında. Bu baskıların sonucunda Tahran, İsrail'in bazı askeri noktalarına yüz seksen beş balistik füzeyle saldırı düzenledi. İran Dışişleri Bakanı bu saldırıların Hamas'ın Tahran'daki siyasi büro başkanının öldürülmesine ve Hizbullah Genel Sekreteri ile üst düzey İranlı askeri bir danışmanın Beyrut, Beyrut'ta öldürülmesine bir yanıt olduğunu açıklamıştı. İran'ın bu misillemesinden hemen sonra eski İsrail Başbakanı Naftali Bennett, İran'ın nükleer programının vurulması çağrısında bulundu. Bu tür bir saldırı İsrail ve A B D tarafından on yıllardır planlanıyordu. Şu an Almanya, İngiltere ve Fransa tarafından desteklenen İsrail ve A B D orduları bölgenin en kalabalık ülkesi olan İran'a doğrudan bir askeri saldırı, saldırı hazırlığı içindedir. Gazze soykırımının başlamasından bir yıl sonra İsrail yedi Ekim olaylarını tüm Filistin topraklarının etnik olarak temizleme ve ilhak etme planlarını uygulamak için kullandığı açıkça ortaya çıkmıştır. İsrail'in A B D'den bağımsız bir aktör olduğu büyük bir yalan. İsrail'in birinci işlevi tüm bölgede Amerikan emperyalizminin çıkarlarının bir aracı olmaktır. A B D için bu, petrol zengini Orta Doğu üzerindeki emperyalist kontrolünü sağlamlaştırmanın bir yoludur. Aynı zamanda Rusya ve Çin ile cepheleşmesini ilerletmek amacıyla Orta Doğu ve Orta Asya'yı A B D askeri operasyonları için sağlam bir üs haline getirme, getirmeye yönelik bir araçtır. Biden, Scholz ve müttefiklerinin asıl amacı Rusya ve İran'ı bir tepki vermeye zorlamak. Bu şekilde kendi askerleri, silahları ve uçaklarıyla her iki savaşa da müdahale etmek için bir bahane yaratmak istiyorlar.
Bugün Filistinli mülteci kamplarını bombalatan, Ukraynalı askerleri cephede harcayan bu emperyalistler yarın İran ve Rusya şehirlerine nükleer bombalar atmaktan da çekinmeyecekler. NATO güçleri Rusya'ya karşı yürütülen vekalet savaşını körüklemek için iki yüz milyar euro harcadı. Gazze ve Lübnan'a düşen her bomba emperyalist devletler tarafından finanse ediliyor. A B D otuz yıl aşkın süredir dünya ekonomisindeki azalan ağırlığını askeri güçle telafi etmeye çalışıyor. Bu yüzden Irak, Afganistan, Libya ve birçok başka ülkeyi bombaladı. Ukrayna ve Orta Doğu'daki savaşlarla bu dünya hakimiyeti mücadelesine devam ediyor. Ve bu mücadeledeki ana hedef yükselen ekonomik güç olan Çin. A B D askeri çevrelerinde artık sorulan soru Çin ile bir savaşa girilip girilmeyeceği değil, ne zaman girecekleri. Bu savaşın sonucu insanlığın yok edilmesi olabilir. İkinci, iki yıkıcı dünya savaşının ardından Almanya yeniden emperyalist bir savaş politikası izlemeye başladı. Geçtiğimiz gün otuz dördüncü yıl dönümünü kutlanan Doğu-Batı Birleşmesi Almanya'nın eski saldırgan politikasına dönüşünü hızlandırdı. Alman hükümeti A B D'nin sadece bir vasalı değil, hatta A B D'ye karşı kendi çıkarlarını gözertiyor. Almanya, A B D'den sonra Ukrayna'nın en büyük silah tedar-, tedarikçisi ve mali destekçisi. seksen beş yıl önce Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü yıkıcı savaştan sonra Alman tankları yeniden Rusya'ya ilerliyor. Almanya, Gazze'deki soykırımda ve bölgenin sava-, bölgedeki savaşın tırmanışında kilit bir rol oynuyor. Almanya'da koalisyon hükümeti tarafından devasa silahlanma programını uygulamak için eğitim, barınma ve sağlık harcamaları kesilmekte ve benzeri görülmemiş sosyal kesintiler yapılmaktadır. Almanya'da kreşler için para yok, okullar harap durumda, hastaneler işlemiş, iş-, işlemez hale gelmiş, yüzme havuzları, kütüphaneler, gençlik merkezleri kapalı. Tüm sosyal altyapı çökmüş durumda. Ancak soykırım için, savaş için, silahlanma için milyonlarca euro mevcut. Aynı zamanda demokratik haklar da saldırı altında. Alman hükümeti Gazze'de Nazi, suç, Nazi suçlarını andıran bir vahşetle Filistinlilerin soykırıma uğramasına kayıt, soykırıma uğramasını kayıtsız şartsız destekliyor. Bunu protesto eden ya da eleştiren herkes iftiraya uğruyor, korkutuluyor ve zulüm görüyor.
Gösteriler yasaklanıyor, Filistin yanlısı örgütler yasa dışı ilan ediliyor ve savaş karşıtları tutuklanıp hapsediliyor. Bu durum korkunç bir mülteci karşıtı ajitasyonla destekleniyor. NATO, NATO savaşlarından kaçan çaresiz insanlar nefret edilen savaş politikası için günah keçisi ilan ediliyor. Naziler döneminde toplumsal öfkenin paratoneri olarak Yahudiler kullanılırken bugün göçmenler kullanılıyor. Bu nedenle diyoruz ki soykırım ve savaş karşıtlarına yönelik baskıyı durdurun. Demokratik hakları, toplanma, konuşma ve fikir özgürlüğünü savunun. Faşist A F D ve devlet içindeki gerçek antisemitizme karşı çıkın. Mültecileri ve göçmenleri savunun. Orta Doğu'daki rejimlerin Gazze soykırımına ve Lübnan'a yönelik saldırı, saldırıya verdikleri tepki burjuva milliyetçiliğinin iflasının kanıtıdır. Bu rejimlerden bazıları, örneğin Mısır ve Suudi Arabistan, İsrail'in Gazze soykırımını ve Orta Doğu'nun sömürgeci paylaşımını, paylaşımını kolaylaştıran A B D'nin kilit müttefikleridir. Diğer yandan İran gibi bazı ülkeler ise kendilerini sağlama alacak bir tür müzakere edilmiş anlaşmaya varma çabasıyla emperyalist güçlere sürekli emperyalist güçlere sürekli uzlaşma önerdi. İsrail ve A B D ile uzlaşma yolu bulmaya can attılar. Çünkü emperyalizme karşı ciddi bir mücadelenin devrimci sonuçlarından korktular. Türkiye'de de durum bundan farklı değil. Erdoğan ve ondan önceki Türk siyaset seçkinleri A B D'nin otuz yılı aşkın süredir Orta Doğu'da devam eden emperyalist saldırganlığına suç ortaklığı yaptı. Bu şekilde Irak ve Suriye'deki parçalanma dinamiklerine ve bölgesel savaşın patlama tehlikesine katkıda bulundular. iki bin üçte A B D'nin Irak istilasını destekleyen Erdoğan, iki bin on birden beri Suriye'de rejim değişikliği savaşında A B D ve İsrail ile aynı safta yer aldı. Bu savaşın hedefi İran ve Hizbullah destekli devlet başkanı Beşar Esad'ı devirmekti. Erdoğan'ın İsrail karşısında sessiz, tepkisiz, hatta tarafsız kalmak suça ortak olmaktır sözleri tam bir ikiyüzlülük örneğidir. Gerçek şu ki NATO üyesi Türkiye Gazze'deki soykırıma suç ortaklığı yapmıştır. Tüm retorik eleştirilere rağmen İsrail'in savaşı tırmandırmasına da katkıda bulunmuştur. Erdoğan artan halk tepkisi karşısında İsrail'le resmi ticareti kesse de ve söylemlerini sertleştirse de Türkiye'deki A B D NATO üsleri hala İsrail'e destek vermeye devam ediyor. Türkiye aynı zamanda Azerbaycan'ın İsrail'e kritik petrol sevkiyatına aracılık etmeyi de sürdürüyor. Hatta Türkiye'nin İsrail'le resmen kesildiği ilan edilen ticareti Filistin üzerinden yürüttüğüne dair ciddi iddialar var.
Ankara bir yandan İsrail'in soykırım savaşını beslemeye devam ediyor ve A B D NATO bağlılığını sürekli teyit ediyor. Diğer yandan ise bu politikanın da etkisiyle ortaya çıkan sonuçlar nedeniyle İsrail'e savaş uyarısında bulunup A B D NATO müttefiklerini eleştiriyor. Bu çelişkinin temelinde burjuvazinin emperyalizme olan derin bağımlılığı yatıyor. Emperyalizme karşı çıkmak bir yana, Orta Doğu'da emperyalizmin vekilliğini yapan Türk egemen sınıfının asıl korkusu, işçi sınıfının emperyalizme ve siyonizme karşı başlatacağı devrimci bir hareketin kendi iktidarını da tehdit etmesidir. Orta Doğu ve Ukrayna'daki savaşlar dünyanın yeniden paylaşımı için verilen küresel, küresel mücadelenin bir parçasıdır. Büyük şirketlerin ve bankaların kar, pazar ve ham madde arayışı Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında olduğu gibi artık barışçıl yöntemlerle çözülemez. Savaşları durdurmanın ve yaklaşan felaketi önlemenin tek yolu tüm toplumsal zenginliği üreten ve savaş politikalarından en çok etkilenen uluslararası işçi sınıfının kapitalizme karşı harekete, geç- harekete geçmesidir. Bu tür bir hareket güçlü bir nesnel, bu, bu tür bir hareket için güçlü bir nesnel temel gelişiyor. Dünya genelinde kitlesel işten çıkarmalara ve ücret kesintilerine karşı protestolar ve grevler patlak veriyor. Bu mücadeleler giderek sendikaların sendikaların engelleyici etkisinden kurtuluyor. Bu mücadeleleri savaş karşıtı mücadeleyle birleştirmek merkezi bir görevdir. Bu perspektif uğruna Sosyalist Eşitlik Partisi, dördüncü Enternasyonel'in dünya genelindeki kardeş partileriyle birlikte omuz omuza mücadele etmektedir. Bu perspektifleri bizimle tartışın ve partimize üye olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dankeschön.
Ja, vielen Dank, Hakan.